Evet, bugün internet bize engel olmaya çalışıyor ama biz engel tanımayacağız inşallah. Hemen Sevgi Hanım'a tekrardan bağlanmaya çalışacağım. İnşallah bu sefer sıkıntısız bir şekilde yayınımızı yaparız. İstek gönderdim ben. Sevgi Hanım'la da konuşmayı o kadar çok istedik. Bir türlü kısmet olmuyor şu anda. Evet, bekliyorum. Evet, şu anda bekliyorum ama bağlantı ve çok enteresan. Yani şu anda internet bağlantımda hiçbir sıkıntı görünmüyor. Ama böyle bir problemle karşı karşıyayız. Acaba siz bana davet gönderseniz ben kabul etsem o şekilde olur mu? Bir de öyle deneyelim mi Sevgi Hanım? Ah, çok şükür. <laughs>
Sonunda inşallah.
Şimdi o zaman en baştan başlayalım. Selam vererek <laughs> konu verelim inşallah.
Aleyküm selam diyelim.
Aynen, geçmiş kayıtları unutuyoruz. Şimdi biz tekrardan başlıyoruz. <laughs> Nasılsınız?
Evet, buyurun. Hamdolsun iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Çok şükür. Biraz
Biz de sizi görünce iyi olduk.
Allah razı olsun. Mişki hocamı dinledik. Gerçekten olacak, rehberlik edecek, güzel oldu. Sizi de tanımak istiyoruz. Biraz önce de söyledim. Ben hangi ile gitsem sizin adınızı duyuyorum İHH'da. Yani sizin yaptığınız faaliyetleri herkes anlatıyor.
Sağ olsunlar.
Önce biz sizi tanıyarak başlayalım. Sonrasında bu kadar enerjiyi nereden buluyorsunuz? Bize de biraz gönderin bu enerjiyi.
Vallahi nereden buluyorum? Onu herkes merak ediyor. Nereden buldum ama ben de bilmiyorum. Allah veriyor galiba.
<laughs> Maşallah ne güzel.
Çok şükür.
Neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor hayat?
Neler yapıyorum? Pandemi sürecine girdik malum.
Aha.
Genelde hani el işi yapıyorum. Çalışmalara devam etmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Sürekli proje düşünüyorum diyeyim. Hani ne yapabilirim? Nasıl faydalı olabilirim? Gönüllere nasıl dokunabilirim? Yani nasıl söyleyeyim? Böyle çok aktif yaşamayı seven birisiyim açıkçası.
Maşallah.
Böyle özellikle bir şeyler yapılması gerektiğine inananlardanım. Ama sürekli hani değişken, böyle kendine sürekli bir şeyler katan, nasıl diyeyim böyle yavaş yaşamayı sevmiyorum açıkçası.
Ne güzel. <laughs>
Yani hayatı dolu dolu yaşamak diyelim artık.
Evet.
Çünkü Allah'ın bize vermiş olduğu süre çok fazla değil aslında. İnsana verilen ömür sınırlıdır. Hani Kur'an-ı Kerim'de de bahsediliyor ya, isteyerek veya istemeyerek Allah'a kulluk edin. Bu aynı zamanda hani biz isteyerek geldik diyebilmek için bedenimizde de istese de istemese de aslında gereği gibi kullanmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet.
Yani en güzel şekilde Allah'ın huzuruna çıktığımızda bize sorduğunda aynı Mülki Hocam'ın da dediği gibi sorduğunda verebilecek cevabımız olmalı diye düşünüyorum. Hani bu bedeni nerede kullandık? Bizim aslında elimizde olan nimetlerin farkında olmak ve ona göre yaşamak.
Evet. Şükretmek. Gerçekten aslında şunu da gösteriyorsunuz.
Şükretmek.
Yani birçok insan elinde en önemlisi sağlığı yerindeyken, elinde bir sürü nimet varken şükretmeyi unutuyor, değil mi? Yani şükür bazen eksilebiliyor hayatımızda.
O çok önemli bir şey.
Evet.
Yani o çok önemli bir şey. Ve ben her zaman şunu diyorum. İnsanoğlu, yani insan daha doğrusu hep eksileri görerek hayata devam ediyor. Aslında artı olan birçok şey var insan hayatında. Ama nedense olmayanı hep dile getiririz. Olanların farkına bile varmayız.
Elimizde olan nimetlerin farkına vardığımızda aslında içsel mutluluğu da yakalamış oluyoruz insan olarak. Ve hayata bakış açımızı değiştiren şeyler bence o bakış açısıyla, yani Kur'an gözlüğüyle diyelim bakabilmek insana çok şey katıyor aslında. Ve bu bedenimizi nerede nasıl kullandığımızı da Allah-u Teala soracaksa, benim sadece ayaklarım yok ama ayaklarım dışında her şey sağlam gözüyle görüyorum ben.
Maşallah.
Yani ayaklarım yürümüyor ama nasıl diyeyim, hayır olduğu zaman koşmak istiyorum sanki yani o derece.
Koşuyorsunuz da yani yaptığınız çalışmalardan bunu görüyoruz. Ben şunu çok merak ediyorum. Yani özellikle gönüllü çalışmaları vakıfta ayrıca bir güç isteyen bir şey. Yani normalde bir insan bile yeri geliyor işte gönüllü faaliyetleri yetişemeyebiliyor. Çünkü maalesef mazlumluk bitmiyor. Yani mazlum coğrafyalarda durumlar değişmiyor, savaşlar bitmiyor, yetimlik değişmiyor. Yani birçok aslında dokunmamız gereken mevzu var. Ama insan bitmiyor.
Evet.
Yani bir yerde tıkanıyor. Ama siz bir taraftan kendinize yeterken bir taraftan da başkalarına da yetiyorsunuz. Yani bu çok güzel bir örneklik.
Ben o çalışmaları yürütürken şunu düşünüyorum. Her ayın, her günün, her saniyenin ayrı ayrı sevapları olacağına inanıyorum. Ve cennette bizim bunlara çok ihtiyacımızın olacağını düşünüyorum. Ve diyorum ki insanlar aslında şöyle düşünüyorum.
Değil mi?
Yani bal arısı gibi olmak lazım. Mesela bal arısı 2 ay ya da 3 aylık bir ömürde sadece bir çay kaşığı bal yapabiliyor ya. Ama ben hani yoruldum demiyor asla. Yani 3000 kilometre, 3 kilometre gidip gelecek kanat çırpma sayısı var ve o kadar çok özveriyle çalışıyor ki aslında. Ve hani o ben yoruldum demiyorsa ve bizim de her ayın, günün, saatlerin bile sorgusunu vereceksek, sualini vereceksek Allah'a, bizim buna cennette çok ihtiyacımız olacağını düşündüğüm için yorgunluk gelmiyor aklıma yani açıkçası. Ben diyorum ki her zamanın kendine has hayır çeşitleri vardır ve bu vakıf çalışmalarında da bu çok önemli. Gerçekten insan dünyalık işlerde çok yoruluyor. Ahiret işine çalıştığın zaman o kadar yorulmuyorsun.
Değil mi?
Yorulduğunu hissetmiyorsun. Rabbime şükürler olsun ki hissettirmiyor Allah-u Teala bunu. Ben ona borçluyum diye düşünüyorum. Ve her zaman da diyorum, benim yakın çevremdekiler de çok iyi tanırlar. Yani diyorum ki insan hani şikayetlenme yerine şükretme yoluna gitse, inanın bana hayatında hiçbir şey olmayacak. Yani hiçbir aksaklık olmayacak ve daha mutlu, pozitif bir şekilde yaşayacaklar hayatlarını.
Evet.
Ama değerler çok önemli. Zamanın kıymeti çok önemli. İnsanların buna değer vermeleri gerekiyor bence.
Değil mi?
Yani ben cenneti düşünerek koşuyorum diyebilirim yani bu işlere. Ve orada Hani bir tane hocaya sormuşlardı. Neresi için yatırım yapayım diye. O da diyordu ki yerin altında mı daha çok yaşayacaksın, üstünde mi daha çok yaşayacaksın? Yatırımını ona göre yap. Yani baktım ki yeryüzündeki her şey sınırlı, ömür de sınırlı. Bence yatırımı ahirete yapmak lazım diye düşündüm. Ve o amaçla, o niyetle, Allah'ın izniyle Rabbim herkesin yolunu açık etsin.
Değil mi?
Gerçekten bu anlamda seve seve koşarak ve coşarak yani çalışmalara devam ediyorum.
<laughs> Evet söylüyor. Şimdi ben sizi ilk defa Reyhanlı'da kampta dinlemiştim. Bütün Türkiye teşkilat çalışmalarının yapıldığı bir kamp olmuştu. Orada akşam vaktinde salon programında bütün salonu coşturduğunuzu gördüm en son. Konuşmalarınız.
Allah razı olsun. Yani onlar da coşmaya müsaitlerdi canım şimdi yani. Çok istemişler demek ki. Allah herkesten ebediyen razı olsun. Rabbime hamdolsun ki yani sizin gibi insanlarla tanıştırdı beni. Her zaman şükrediyorum. Bunlar yani gerçekten Rabbimin zenginlikleri diye düşünüyorum. Dünyadaki mükafatı diye düşünüyorum. Hiçbir zaman ben engelime takılmadım. Engel görmüyorum. Şöyle düşündüm. Allah'a kul olmaya hiçbir şey engel değil bence.
Evet, değil mi?
Yani insanların yüreği engelli olmasın. Kalpte engel olmasın, düşüncelerinde engel olmasın. İnsanlar engelleri kendileri koyuyorlar diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Aslında bize yetmeyen şeylerin ne çok şeye yettiğini görüyoruz bu şekilde. Ben şunu merak ediyorum, değil mi?
Fazlasıyla.
Siz ne yapıyorsunuz mesela? Vakıftaki çalışmalarınız nasıl gidiyor? Sizin göreviniz nedir?
Benim görevim ilçe sorumluluğu, ilçe kadın kolları sorumluluğu şu an. Buna, kadın kolları sorumluluğuna geçeli 6 yıl gibi falan bir süre oldu.
Ya
Arkadaşım tayin olunca yerine geçtim.
daha başkanısınız. Öyle.
Evet, İHH Kadın Kolları yani ilçe sorumlusuyum. Şu an o şekilde vakıf temsilciliğimiz yoktu daha önce Doğanhisar'da. Daha temsilciliğimiz yeni oldu.
Hı.
Şu anda Allah'a çok şükür ben sürekli zaten vakıf çalışmalarına katılıyordum.
Hı hı.
Bir dönem hani çok farklı işler yaptım diyebilirim. Ebruli gibi çalışıyorum. Çünkü ben sürekli üretken bir insan olmaya çalışıyorum. Hani ne gidebilir? Hangi şey bir yetimin sofrasında yemek olabilir, ısınma olabilir? Onların arayışı içerisindeyim sürekli. Kitap okumayı çok seviyorum bu arada.
Ne güzel.
Yani o şekilde çalışmalarıma devam etmeye çalışıyorum.
Maşallah.
Ekip olarak da çalışıyoruz yani. Çok şükür.
Evet, Reyhanlı ile ilgili de mesajlar gelmeye başladı. Şunu söylemiştiniz, engelli değilim, Allah'la arasını engel koyan engellidir demiştiniz.
Evet yani kesinlikle asıl engelliler onlar demiştim orada, şimdi hatırladım.
Doğru.
Yani
Geceyi bitirdim bu sözünüzle. <laughs>
Bitirelim. Fark etmez. Yani bu şekilde.
Devam. Öyle bir şey söylemişsiniz ki gerçekten üstüne ne diyebiliriz ki? Yani bu dünya gerçekten geçici. Yani yatırımı nereye yaptığımız da önemli ve asla kimsenin, yani mesela şu anda bir engelim yok diye bu böyle devam edecek diye bir garantim de yok sonuçta.
Kesinlikle.
Yani o yüzden aslında buna göre de yaşamak gerekiyor. Yani buna göre de herkes üstüne düşeni yapmalı, şükrünü eda etmeli.
Kesinlikle.
Yani hani her şekilde asla Allah'la kendi arasında engel koymamalı. Ne şekilde olursak olalım. Bu aslında bizim ahiret için, cennet için bir hazırlanışımız gibi bir şey demek ki. Yani
Allah bize hediye verdi diye düşünüyorum ben bu durumu. Bu Allah'ın hediyesi kesinlikle.
değil mi?
Ve hediye de sevilen kişilere verilir daha çok. Yani
Bu kadar tüm Türkiye'den size selamlar geliyor.
Allah razı olsun. Aleyküm selam diyorum.
Muhtemelen yaptığınız çalışmalarla Rabbim de razı olsun. Ama
İnşallah.
herkesin de sizinle ilgili söylediği sözler ve işte çalışmalarınıza verdiği destek de sizin aslında bir şekilde karneniz olmuş. Yani hiç durmamışsınız, emek vermişsiniz ama çok şükür herkes sevgi arkandayız. Sevgi atom karınca, sevgi.
Allah razı olsun. Zaten biz birlikte güçlüyüz. Allah razı olsun. Bugüne kadar ben arkadaş çevremden olsun, ailemden olsun. Hani diyorum ya, engel görmüyorum yani. Hepsi de bana engelli olduğumu aslında ailem ve arkadaş çevrem de hissettirmediler. Hamdolsun yani. Benim belki de engel görmememdeki büyük katkıları var yani arkadaş çevremin de bunda.
Ama ben
Hepinizden Allah razı olsun.
sizin o aradaki yani Rab'le olan engeli aşıp kendinizle barışmanız bence bu çevreyi sağlamış diye düşünüyorum. Yani siz bunu önce bir aşmışsınız. Tabii ki ailenizin desteği çok önemli ama siz ruhen zaten bu konuyu tamamen ötelemişsiniz, kaldırmışsınız. Bundan sonra Rabbim sizi yol...
Açtı çok şükür, hamdolsun. Yani dedim ya, engel yok bence. Engel koymak var hayata.
Evet. Çalışmalarınızı anlatabilir misiniz diye bir arkadaşımız soru sormuş ama yani hani
Çalışmalarım şu an su kuyusu için babet patikler yapıyorum bir taraftan. Pandemi sürecinde de reçel projemiz vardı. Herkes hani evlere kapandığı bir dönemde ne yapılabilir, ne yapılabilir bir araya gelmeden diyerek geçtiğimiz yaz döneminde reçel projesi, köy ürünleri diyelim artık, organik ürünlerden artık ne bulduysak onların çalışmasını yaptık şu ana kadar. Şimdi de evlere kapandığımız yine bir süreç oldu maalesef. Babet patik yapıyorum. Toka yapıyorum. Yani çay saatlerimi bile değerlendiriyorum. Çay içerken toka yapıyorum. Geri kalan zamanında da kitap okumaya çalışıyorum.
Çalışmalarım şu an dışarıya çıkışlar biraz kısıtlandı. Bu şekilde devam ediyorum yani.
Evet, Müşki ablamızdan mesaj geldi bu arada. Diyor ki bu program vesilesiyle engelli kardeşlerim ve aileleri engellilere yönelik bizimle paylaşmak istedikleri sorunları sosyal medya hesaplarımızdan ulaşarak paylaşabilirler. Yani destek almak isteyen, sizin bu örnek teşkil eden hayatınızla ilgili
Evet, evet.
veya psikolojik anlamda yardım almak isteyen, sizin bu gücünüzden yararlanan sizinle irtibat kurabilirler. Aynı zamanda
Kurabilirler tabii ki de.
ilçede, Doğanhisar'da, İHH'da yine sizinle görüşebilirler, değil mi?
Tabii ki görüşebilirler. Her daim telefonlarımız da açık, sosyal medyamızdan ulaşabilirler.
Evet.
Yani Doğanhisar'a da gelebilirler görüşmeye.
<laughs>
Bekleriz.
Biraz önce de söyledim, benim ailem de Konya'da. Hatta şu anda babam da takip ediyor.
İnşallah görüşmek nasip olur.
Görüşürüz sizinle de. Şimdi pandemi döneminde sürekli biz şey konuştuk. Bu süreçte kadın kolları ne yapabilir? Ne yapmak lazım? Ama siz bunu çözmüşsünüz aslında. Yani hani bir şekilde hani mantı günleri yapılıyordu toplanıp ama toplanılmadığı için
Evet, şu an bir araya gelinemiyor.
tek başına yapılan şeyler mesela reçel.
Ben şöyle düşündüm. Onu başlatırken ilk aklıma geldiğinde dedim ki sofraya bir şeyleri koyduğumuz zaman her türlü nimetten tatmak istiyoruz. Cennetimizi de dedim her türlü nimetle donatabiliriz. Aslında biz kendi evimize, ailemize, kış gelecek dedim, hani evimize kapanacağız. Her şeye ulaşmak çok kolay ama ulaşamayan insanların dedim bu nimetlerden faydalanması, yani biz paylaşmak zorunda olduğumuzu düşündüm.
Hı hı.
Dedim ki bunları yaparken satılırsa parasını, satılmazsa da kendisini dedim, yaptığım her türlü ürünün kendisini yardım kolilerinin içinde kamplara göndermeyi planladım aslında. Hani her şekilde dedim bu yetimlerin sofrasına gitsin. Ve biz de Allah yetimleri, yetim başı okşayanlara bile birçok sevaplar veriyor. Allah-u Teala dedim. O şekilde çıktık yola.
Hı.
Herkes bir araya gelmeden ve tedbirimizi de alarak zaten odun ateşinde köy ürünlerinden çıkarmaya çalıştık yani elimizden geldiği kadar. Kendimize ne yaptıysak yani paylaşmaya çalıştık.
Evet.
Hamdolsun ses getirdi çok şükür. Hani biz bunu yaparken Allah rızası için yaptık. Halen de öyle zaten. Allah razı olsun. Bize yardımcı olan kadın kollarından da Allah razı olsun. Erengül hocama da selam ediyorum buradan. Esma hocama da. Çok sağ olsunlar yani desteklediler. Kendilerine selam ediyorum.
Bir de bir kitabınızda mı var yayımlanmış?
Teşekkür ediyorum.
Öyle.
Benim kitabım yok.
Ha, evet.
Kitap yazma şansım olmadı henüz.
Ama ben birikim görüyorum yani. Öyle bir niyetiniz varsa ertelemeyin.
Vallahi yazmayı çok sevmiyorum, okumayı seviyorum ama şu an diyorum yazılmış o kadar çok kitap var. Ben okuma kısmındayım hala diyorum. Öyle söyleyen arkadaşlara da inşallah nasip olursa o da olur diye düşünüyorum.
Şimdi çok vaktimizi de hani uzatmak da istemiyorum ama sizi de dinlemek de güzel. Ne söylemek istersiniz? Ya bütün Türkiye'ye, dünyanın belki de bizi var. Mesela
Mesajım kesinlikle umutsuz olmasınlar. Hayatta aşılamayacak hiçbir engel yok. İçinden çıkılamaz zannettiği olaylar da yok. Bence Allah'a hiçbir şey zor değil. Bence bu bilinçle yaşasınlar. Mutlu olmak yani güzel bir şey. Mutlu olmayı denesinler. Küçük şeylere takılmasınlar bence. Küçük şeyler ayrıntı, aslında ayrıntılardaki mutluluk çok güzel ama o ayrıntılar negatif düşünmeye sebep oluyorsa bence düşünmesinler. Hayatı hani hayatlarına gerçekten değerli şeyler katarak yaşasınlar. Ve engelli arkadaşlarıma da buradan şunu söylüyorum. Aslında engel değil, engel bizde değil yani. Biz Allah'ın özel kullarıyız. Ve kesinlikle biz cennette bu eksik olan organlarımızın kat kat fazlasıyla Rabbimizi karşılayacağına inansınlar. Ve sağlıklılara da diyorum ki biz aslında onlara ibret gözüyle bakabilirler yani. Hayatlarına ders çıkarabilirler. Hani sizin her şeyinizin sağlam olması ya da bizdeki eksik olması bu bir üstünlük değildir. Aslında bizi size, sizi bize imtihan olarak, hani Rabbim gerçekten imtihan etmek için bizi dünyaya gönderdiyse bu imtihanı başarıyla vermek zorundayız. Biz istesek de istemesek de. En güzeli isteyerek o imtihanı verelim ki mutlu olalım. Yani burada da mutlu olalım, ahirette de mutlu olalım inşallah. O yüzden bence hayatı pozitif baksınlar.
değil mi?
Mesajım bu.
Pozitif baksınlar dediniz ya, aslında şu anda gençlerimizin en büyük problemi o. Hepimiz evlat yetiştiriyoruz. Genel anlamda yanlış işte sosyal medya, internetin etkisinde kalan ve doyumsuz genç profilleri maalesef bunlar karşı sıkıntılar.
Evet. Evet, evet,
Aslında
evet.
Ailelere böyle bir şeyde iletebiliriz. Çocuklarımızın örnekliğini aslında sizler gibi insanlarla tanıştırarak, sizin hayatınızı örnek göstererek farklılaştırabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü onun örnekleri işte sahte dünyalarda gezen insanlar değil.
Tabii ki.
Çünkü öyle bir dünya yok zaten. Ama gerçekten Allah'la arasındaki engeli kaldırmış, şükretmeyi bilen, sadece kendisi için değil de çevredeki mümin bu arada bence bu örnekleri ve genişletmeniz lazım diye düşünüyorum.
Evet. Şöyle bir şey var. Ümmetin bize ihtiyacı var.
Evet.
Şu an gerçekten hani Müslüman coğrafyada yaşananları az çok gençler de biliyor, yaşlılar da biliyor, orta yaşlılar da biliyor. Ümmetin bize çok ihtiyacı var ve amaçsız bir şekilde yaşamak gerçekten insanı hiçbir şekilde zaten hayatına bir şey katmıyor. Ne gençlerin ne yaşlıların. İnsan dünyaya neden geldiğini, niçin geldiğini gençler olarak da yaşlılar olarak da bilmezse zaten onlara sen ne kadar hani ne vermeye çalışırsan çalış olmaz. Veremezsiniz almak istedikleri mesajı. Ama dediğiniz gibi hani modelleri mesela kalplerinin yumuşaması için, merhamet duygularının gelişmesi için onları izletmek lazım bence. Ve hatta gerek yani imkan olursa kamplara götürmek lazım bence o gençleri. O zorlukları görmeleri gerekiyor ki ellerindeki hani biz şu an nimet içinde mahrumiyet, mahrumiyet içinde nimet yaşıyoruz. Hani birçok insan nimetten mahrum ama nimete çevrilmiş. Hani mahrumiyet olmuş ama nimet içinde yaşıyor. Mutlu iç huzuru var. Ama öbür tarafta mesela mahrumiyet var, nimet var, mahrumiyet de var. Farkında değil yani o nimetlerin.
Evet.
O şekilde yaşamak gerçekten insana çok zorluk getirir. Hani az önce Doktor Bey'in de söylediği gibi küçük yaşta protezle yaşamak zorunda olan insanlar var. Bunlar 50 yıl hani belki hayatına 60 yıl devam edecek dedi ya hocamız. Gerçekten ben o çocuklara daha çok üzülüyorum. Neden üzülüyorum? Onlar kabullenemiyorlar daha henüz. Hani o engeli kabullenmek, hayatlarındaki o zorluğu aşabilmek gerçekten kolay bir şey de değil aslında. Ama önemli olan başkalarının derdiyle dertlenince Allah özel dertlerimizi satın alıyor bizim.
Evet. Doğru.
Yani insanlar başkalarının dertleriyle dertlenmeli bence.
Buyurun.
Ümmetin derdiyle de dertlenmeli. Yani yoksa insanı ne alışveriş mutlu eder, ne bu hani Tüketim çılgınlığı mutlu eder. Asıl mutluluk bence mahrumiyet içinde olan insanların hayatlarını görmek, onların hani empati kurmak. Mesela biz şu an çadırda yaşayanları anlayabilmek için yarım saat dışarıda durmamız gerekiyor gecenin o soğuğunda ki o sobasız insanları anlayabilelim. Orada bir şeylerin olmadığını anlayabilelim. Yoksa nasıl anlayacağız? Yani sıcak sobanın başında, kaloriferli evde o insanları anlamak mümkün mü? Empati kurmak. Gençler bunu yapamıyorlar şu an. Çünkü biz onları gerçekten istemeden bazı şeyleri veriyoruz.
Evet.
Verdiğimiz için de fazla nimet de insana tokken yemek vermek gibidir yani.
Doğru.
O da hani hissettirmiyor, kıymeti olmuyor.
Kıymet.
İnşallah Rabbim hani dua edelim yine. Ümitsiz değiliz o gençlerden de biz. Rabbim inşallah gönüllerine merhamet, vicdan versin, vicdanlarını harekete geçirsin. Allah Teala doğru yoldan ayırmasın diyelim.
Evet.
Ailelerine de inşallah bol bol sabır versin diyelim.
Amin. Yok, biz de gençlerimizden ümitsiz değiliz ama biz onları besleyip yönlendirmeliyiz. Yani sonuçta diyoruz.
Kesinlikle.
Onları doğru yola sevk ederek bu güzellikleri sağlamak da annelerin babaların görevidir yani.
Evet. Bunu söyleyerek değil de yaşayarak daha çok.
Evet, aynen öyle.
Yani söylem değil, eylem. Çünkü çocuklar kulaktan değil, gözden eğitilir.
Aynen öyle. Dediğiniz gibi çok önemli. Mesela ben özellikle Reyhanlı'ya çocuklarımı götürdüm. Yani kampları görmeye çalışıyorum.
Ne güzel.
Mümkün olduğunca buradaki faaliyetlere katılmalarını sağlamaya çalışıyorum. Yani ben tamam yaşıyorum, belki işte katılıyorum faaliyetlere, elimden geleni yapmaya çalışıyorum ama benim çocuğum işte evde kalarak bakıcıyla birlikte burada büyüdüğü zaman bu bilinci ama belki üşüdüğünde, işte belki aç kaldığında, belki koşturduğunda, yorulduğunda ileride o fedakarlık yapabilecek seviyeye gelecek.
Hayır. Tabii ki.
Bu çok önemli. O yüzden
Tabii ki küçükken özellikle.
annelerin, babaların çocukları işte evde bırakarak işte uyku saati geçmesin, aman düzeni bozulmasın diye büyütmek yerine bence biraz daha
Sonra düzen tutmuyor işte.
böyle büyütmeleri.
Yani kesinlikle içinde olmalı çocuklarda.
İnşallah, aynen inşallah Rabbim o şekilde evlatlar yetiştirmeyi hepimize nasip etsin. Siz inşallah.
Amin, amin.
Siz çok konuşunca ben de çok konuştum bugün. <laughs>
Konuşun, birlikte konuşmak çok güzeldi.
Allah razı olsun gerçekten çok teşekkür ederim.
Cümlemizden. Cümlemizden razı olsun.
Hem Doktor Bey'den, Yaşar Tatar Bey'den, Müşkiye Hanım'dan, Müşkiye Aslan'dan ve Sevgi Hanım'dan. Hepinizden de ayrıca aldığımız dersler, örneklikler oldu. Rabbim inşallah muvaffakiyet kılsın, bütün hayatınızı doğru yolda ilerletsin.
Amin.
Sizlere de örnekliğinizi daima sürdürsün diyelim.
İnşallah diyelim.
Allah razı olsun.
Hani ben hep şunu söylerdim. Örnek aramayın, örnek olun.
Yani her söz bir slogan oldu bugün. O yüzden
<laughs> Yani
<laughs> biz bu şekilde bu programı yoksa bitiremeyeceğiz hiç. Dediğim gibi böyle karşılıklı bir şekilde de görüşmek, tanışmak nasip olsun.
evet.
Allah razı olsun.
İnşallah diyelim. Cümlemizden razı olsun.
Rabbim yardımcınız olsun. Sizin vesileniz Doğanhisar'a çok selamlar.
Amin. Aleyküm selam. Allah razı olsun. Hayırlı geceleriniz olsun inşallah.
İyi akşamlar dileyelim. Allah razı olsun. Herkese sağlıklı bir yıl dileyelim inşallah. Sağ olun.
İnşallah. İnşallah. Hayırlı geceler.
Sağ olun size de.